Yeme bisikleti. Mert Celal kaç. Kaç. Ben bisikleti alayım. Gel. Kuzu bugün hepimize saldırıyor.
Al bisikleti çabuk. <laughs> Yiyecek bisikleti çabuk al.
Kuzu Mert Celal bisikleti aldı gitti. Bak Mert Celal gitti bisikleti. Götürdü. <laughs> Yavaşça çek, yavaşça çek. Mert Celal bisikletini kurtardı. Sakın bana gelme. Sakın bana gelme. Eyvah geliyor. <laughs> Mert Celal bu kuzu çok yaramaz. <laughs> Ne yapıyor kuzu? Yaramaz kuzu. Dikkatli ol, tamam mı? Yavaş yavaş git. Yavaş yavaş yanına git. Dikkatli ol. Tamam mı? Dikkat et. Yavaş yavaş. Anneciğim dikkatli ol. <laughs> Kuzu. Kuzu. Eyvah eyvah, son anda Mert Celal.
Yok, tutuyorum ben.
Biliyorum biliyorum. Allah! <laughs> Yaramaz. Buna mı vuracaksın? O kadar besledim seni. <laughs> O kadar besledim seni. Bak bak bak, hele hele. Çok sinirliyiz.
Ulan beni çekiyor ha.
Evet. Önüne bak.
Geliyor.
İpi bacağın arasına dolanmış. Çıkarayım mı?
Yok yok.
Anneciğim şimdi biraz yemeğini yesin, tamam mı? Otur sen de dinlen. Bak kedi de bakıyor size. Küçük siyah kedi size bakıyor şu an. Tamam, bu kadar bence yeter artık. Bak yoruldu, o da çok yoruldu. Evet. Dikkat et, tamam mı?
<laughs> Ne yapıyor sana?
Yiyecek bak, ağzını açtı seni bak.
Eyvah. Mert Celal çok dikkat et. Şu an çok tehlikeli bakıyor sana. Kedi de sizi izliyor. Mert Celal dikkat et. <laughs> Kuzu ne yapıyor? Kuzu. Bana gelecek misin? Yoruldun mu? Çok mu yoruldun? Çok mu yorulmuş anneciğim? Kuzuya de ki yoruldun mu de. Bana mı geleceksin? Gel. Geliyorsun ama bana vuruyorsun. Hayır bana vurma. Ben seni çok Ben seni çok seviyorum.
Vallahi düğüm yaptı ha. Düğüm oldu, dur.
Dur anneciğim bekle. Ne yiyorsun kuzu? Afiyet olsun. Görüşürüz de. Hadi arkadaşlarla görüşürüz de. Mert Celal arkadaşına hoşça kal diyeceğim mi? Hoşça kalın.